Muhammed Selim, Fatih, niyetin ne olduğunu bilir misin?
Evet, niyetin her işte Allah Subhanehu ve Teala'nın rızasını amaçlamak olduğunu bilirim. Her bir amel aynı amelin niyet sebebiyle suretlenir ve husul bulur. Ve ancak kişiye niyet ettiği şeyin karşılığı vardır. Binaenaleyh kimin hicreti Allah ve onun Resulüne olursa, onun hicreti Allah ve Resulünedir. Kimin hicreti de değersiz dünyayı ele geçirme olursa yahut da kendisiyle evleneceği bir kadına olursa, şüphesiz onun da hicreti kendisine hicret ettiği, yöneldiği şeydir. Hadis-i şerifinde belirtildiği üzere insanın imandan sonra ilk vazifesi güzel niyetin öğrenilmesidir. Dini işlerde olsun, dünya işlerinde olsun niyetin Allah Teala'nın razı olmasını amaçlamak olduğunu bilirim.
Mesela abdestte niyet kalbimle. Abdestsizliği kaldırmaya niyet ettim. Namazda niyet kalbimle. Şimdiki sabah namazının farzını eda etmeye niyet ettim. Cemaatle kılıyorsam şimdiki öğle namazının farzını eda etmeye niyet ettim. Uydum imama dememdir. Sonra Allahu Ekber diyerek namaza dururum. Sadaka vermekte niyet kalbimle. Ya Rabbi, razı olman için helal kazandığım malımdan şu 5 lirayı sadaka veriyorum. Zekat vermekte niyet kalbimle. Ya Rabbi, razı olman için helal kazandığım malımdan şu 5 lirayı zekat veriyorum. Ders çalışmakta niyet. Rabbi zidni ilmen. Rabbim bilgimi çoğalt. Razı olman için çalışıyorum. Bismillah dememdir. İşe başlarken niyet. Kalben başlayacağım işin ismini vererek Rabbim razı olman için dükkanımı açarım. Rızkımı senden dilerim. Ya Rızak Bismillah dememdir.